Rüyada dikiş iğnesi görmek ne anlama gelir? Rüyada dikiş iğnesi görmek, sadık bir arkadaşa, anlayışlı bir eşe, huzurlu bir ömre, güzel geçinilecek bir aileye işaret eder. Rüyada dikiş iğnesi görmek, hayallerinize kavuşmaya az kaldığına, bekarlar için evlenmek istediğine, yakın zamanda bekarlar için kısmetinin açılmasına işaret eder. Rüyada iğne ile dikiş dikmek, gelecekte kısmetinin açık olacağına, işlerinde yükselmeye, kazancının zaman içerisinde bereketlenmesine, problemlerinin ortadan kalkmasına, düzelmesine, huzurun yeniden sağlanmasına, aile birlikteliğine delalet eder. Rüyada çengelli iğne görmek ise gelecekte kazanılacak güzel dostlara işarettir. Mutluluğa, huzura delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.